Evet arkadaşlar. Adana Demirspor, Kayserispor Stat Vloguna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Cengiz abim var. Abim hoş geldin kanalıma.
Teşekkür ederim Cumali. Hoş bulduk.
Bugünkü maç hakkında abi düşüncelerin nelerdir?
Valla biliyorsunuz yani biz tarağımızı falan topladık kanal. TFF 1. işin yolcuyuz. Kayserispor için önemli maç.
Evet.
Ya büyük bir ihtimalle Kayserispor bu maçı kazanır gibi ama Adana Demirspor da yani aslında güzel top oynuyor ama işte sonuçta yani şey arıyor.
Eksi abi
Gol yediğimiz zaman demoralize oluyor ve maçı kaybediyor.
aynen.
Bugün de ben aslında sürpriz de bir yorum desem yeridir. En azından bir beraberlik. Ama dur bakalım işte Kayseri için çok önemli bir maç.
Aynen abi.
Yani iyi oynayan kazansın yani.
Evet arkadaşlar, statta görüşmek üzere. Evet, şu anda iki takım ısınıyor. Adana Demirspor, Kayserispor. Kayserispor taraftarı da deplasman tribünü doldurmaya başlamışlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
87 Osman Kaynak, 99 Arda Okan Kurtula. Teknik sorumlumuz Mustafa Alper Avcı.
Evet. Adana Demirspor, Kayserispor futbolcular sahaya çıktı. Polis Teşkilatı'nın 186. yılı kutlu olsun. Adana Demirsporlu futbolcular anlamlı pankart. Evet, tehlikeli geldi. Son anda savunma. Kayseri gole çok yaklaştı. Bak bu. Kayserispor 1-0 öne geçti. 10. dakikada. Kayserispor taraftarı o da seviniyor. Kayserispor topçular da 1-0 önde. Kayserispor ondan sonra yıldızları arttırıyorlar. Vedat'ta kaldı. Kayserispor tehlikeli geldi. Kayserispor burada penaltı bekledi. Tek köşe vuruşu.
Vedat'ta kaldı. Kayserispor yine köşe vuruşları tehlikeli. Ve son anda Vedat. Kayserispor şimdi gole çok yaklaştı. Dakika 25. Şu anda oyunun hakimi Kayserispor. 3-4 tane net pozisyonlar kaçırdılar. Zaten biri de gol oldu. Adana Demirspor'un kaleye şu anda kaleye şutu yok. Kayserispor saldırıyor. Dakika 38. Kayserispor telefon ışıklarını çıkarttı. Orta bir şov yapıyorlar. Evet arkadaşlar, ilk yarı sonucu Adana Demirspor 0, Kayserispor 1. Kayserispor oyunu mutlak hakimi. İlk yarı 3 tane net pozisyonları var. Zaten biri de gol oldu. 2 de Vedat kritik müdahale yaptı ve farkı önledi. Şu anda belki ilk yarı Kayserispor 3-0 önde olurdu. Adana Demirspor şu anda kaleye ve şut yok. Bırak. Hatamız yok. İkinci yarı görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayınız. Baka! Adana Demirspor gole çok yaklaştı. Ve ülküne kaleci. Ve 2-0 oldu. Kayserispor 52 dakikada durumu 2-0 yaptı. Ondan sonra Kayserispor taraftarı koşuyor. Adamları arttırıyorlar. Kayserispor taraftarı 2-0'dan sonra arttırıyorlar. Haklılar. 2-0 öndeler.
Bellona Kayserispor'un ikinci golü.
Evet arkadaşlar. Adana Demirspor 0, Kayserispor 2. Kayserispor 52 dakikada 2-0 yaptı. İkinci yarıya da Adana Demirspor gola çok yaklaştı. Atamadılar. İkinci yarıda Kayserispor durumu 2-0 yaptı. Oyun hakemi zaten Kayserispor. Ya o nasıl pas öyle be? Şu anda Kayserispor taraftarı takımlarını Destekliyorlar. Şimdi takım futbolcuları gerginlik var. Adana Demirspor köşe vuruşu kullanıyor ve yandan avuta gidiyor top. Bak son anda Adana Demirspor gole çok yaklaştı. Evet. Hakem direkt toplu Gökhan Sazlağ'ın Tayfun Aydın'ın yaptığı müdahaleyi monitörden izledi. Sarıyı iptal ediyor. Herhalde Gökhan Sazdağ kırmızı kart görecek. Kayserispor 10 kişi kalabilir. Sarı iptal. Kırmızı kart Gökhan Sazdağ.
Değerli Kayserispor'da kırmızı kart gören oyuncu 11 numaralı formasıyla Gökhan Sazdağ.
Kayserispor son dakikada 10 kişiye bıraktı. Vedat. Kayserispor 3. gole çok iyi yaklaştı ve Vedat gole izin vermedi. Evet. Maç sonucu Adana Demirspor 0, Kayserispor 2. Kayserispor taraftarı mutlu, sevinçli. Takımlar 2-0 galip geldi. Kayserispor baştan üstün oynadı karşılaşmada. Adana Demirspor'a takılmadı ve Kayseri'ye 3 puandan dönüyor. Böyle videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kayserispor'u da tebrik ederek Kayserispor Adana'da takılmadı. Haklı galibiyet aldılar zaten. Kayserispor'u yine tebrik ederiz. Diğer maçlarında başarılar.